Evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar son dönemin popüler konusu olan V P N'den biraz bahsedeceğim. Çünkü bu aralar neredeyse eş, dost, akraba, sokaktaki bakkal bile bana V P N ile ilgili soru soruyor. Sanki V P N hayatımıza yeni giren bir şeymiş gibi. E, son dönemde tabii ki bazı medyada çıkan haberler ve bazı YouTuber'ların vesairenin, Instagram'da gördüğünüz kişilerin verdiği yalan yanlış bilgiler yüzünden kafalarda V P N ile ilgili bazı soru işaretleri var. Ben de bu soru işaretlerini bu videoda birazcık olsun gidermeye çalışacağım. İşte burada gördüğünüz gibi en çok sorulan, bu aralar bana en çok sorulan soru bu. V P N güvenli mi? Bu video arkadaşlar şu an biraz ders gibi olacak. O yüzden biraz videoyu uzun tutacağım. Şimdiden sizi bu konuda bilgilendireyim. Şimdi arkadaşlar V P N'in öncelikle ne iş yaptığını anlarsanız güvenli mi değil mi buna siz karar verebilirsiniz. Videonun başında çok kısaca son dönemde hani o internette gördüğünüz e, bazı videolar var. İşte V P N kullandım, Instagram'ım, Instagram'ım çalındı gibi videolar var. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. V P N ile bu tür çalınma hikayeleri olmaz. Ee, burada V P N diye başka uygulamalar yükleniyor. Yanlışlıkla V P N adı altındaki zararlı yazılımları telefonlara ya da bilgisayarlara kurarsanız bu tür sorunlarla karşılaşırsınız. Gerçek bir V P N kullanırsanız bu tür problemlerle karşılaşmazsınız. Videonun başında dedim bu biraz eğitim videosu gibi olacak. Şimdi öncelikle V P N'in nasıl işlediğini ben size bir anlatayım. Şimdi şurada görüyorsunuz, çok basitçe çizdim. Bizim kullandığımız günlük hayatta bilgisayarımız, telefonumuz var. Siz ne yapıyorsunuz? Örneğin Instagram'a girebilirsiniz ya da Uzmanim nokta net'e girebilirsiniz ya da YouTube'a girebilirsiniz. Yani şuradaki sunucuları arttırabilirim ben. Mesela ne koyalım bir tane. Mesela bu da YouTube olsun. Buraya da başka bir sunucu daha koydum arkadaşlar. Şimdi siz herhangi bir siteye ya da uygulamaya girmek istediğinizde veya Instagram'a girmek istediğinizde bu isteğiniz bilgisayardan gider, internet aracılığıyla sunucuya ulaşır. Sunucu bunun karşılığını verir ve yine internet aracılığıyla bu bilgisayarınıza gelir. YouTube'a da girseniz, Instagram'a da girseniz bu trafik bu şekilde işler arkadaşlar. Sürekli akan bir veri vardır. Ama burada ne söz konusu? Aslında burada bir tane, İşte burada görüyorsunuz bir bina var. Kim bu? Bu mesela arkadaşlar servis sağlayıcınız. Örneğin kim? Mesela işte Türk Telekom veya işte Türknet veya Comnet veya Vodafone, artık ne kullanıyorsanız servis sağlayıcı. Bu yaptığınız sorguların hepsi servis sağlayıcınız tarafından görüntülenebilir. Yani benim şuradan Uzmanım nokta net'e girdiğim ya da YouTube'a girdiğim bu yapıda servis sağlayıcısı tarafından gözetlenebilir. Ha bunun ne zararı var derseniz aslında normal bir insan için bu bir sorun teşkil etmez. Burada tabii ki devreye başka biri giriyor. Bir tane de bunu koyalım. Bunu da ne diyelim? Hükümetler diyelim buna da. Hükümetler diyelim ki genel bir konu olduğu belli olsun arkadaşlar.
Sadece bizi ilgilendirmiyor. Burada devletler var. Bazı durumlarda hükümetler gidip servis sağlayıcıdan der ki kardeşim şu kişinin bilgilerini bana ver der. Servis sağlayıcı da aa tabii der. Bu bilgiyi aynen hükümetlere iletir. Yani siz nereye girmişsiniz, neler yapmışsınız yasal bir şekilde bunlar talep edilip hükümetler tarafından görüntülenebilir. V P N'ler de aslında bu noktada devreye giriyor. V P N'ler ne peki nasıl çalışıyor? Hemen göstereyim. V P N arkadaşlar normal trafiğinizi işlerken siz yine uzmanım nokta net'e girmek istediniz. İnternet üzerinden isteğiniz şifreli bir şekilde V P N'e gelir. V P N bunu yine şifreli bir şekilde uzmanım nokta net'e iletir. Buradaki şifreleme biraz farklı. Burada S S L üzerinden gidiyor veriler. Buradan bilgi V P N'e gelir ve tekrardan internet üzerinden bilgisayarınıza ulaşır. Bu durumda işte az önce bahsettiğim senaryoda işte servis sağlayıcınız veya hükümet sadece şunu görür arkadaşlar. V P N'le aranızda olan bağlantıyı görür. Yani sizin istekleriniz nedir? Hangi istekler, hangi sitelere girmişsiniz, neler yapmışsınız? Bunlar hepsi V P N'le sizin aranızda şifreli iletildiği için bunu ne servis sağlayıcı ve dolayısıyla da hükümetler göremez. Aslında V P N dediğimiz yapılar arkadaşlar e, pek çok firmanın kendi arasında güvenli bir şekilde iletişimini sağlayan yapılardır. Ha buradaki V P N sunucu tabii ki sizin hangi siteye girdiğinizi, neler yaptığınızı bilir ve loglar. Bu durumda tabii ki yasal bir şekilde eğer ulaşabiliyorsa hükümetler V P N servisine ulaşıp bu bilgileri talep edebilir. Aklınız olsun. Yani V P N tamamen yüzde yüz gizlilik sağlayacak bir yapı değildir. Burada da V P N'deki kullandığınız V P N yazılımının sözleşmeleri vesairesi sizi alakadar eder. Zaten onlar der ki sözleşmelerde biz bunun logunu tutmuyoruz ya da bu tür bilgileri vermiyoruz, servis etmiyoruz gibi açıklamalar yaparlar. Burada tamamen güvenli bir V P N servisi seçip seçmemeniz önemli. Ha burada yine konunun başına gelin. V P N'ler güvenli mi? Evet arkadaşlar, V P N'ler güvenli. Gerçek anlamda zaten özel sanal ağ, ağlar oluşturmak için kurulan yapılar. Bir de şöyle kritik bir durum var. Hani Instagram'da birkaç tane videoya denk geldim. O videoda diyor ki ben e, işte Instagram'a girdim, şifrelerim çalındı bilmem ne. Arkadaşlar V P N sizin e, parolanızla bilmem neyle falan ilgilenmez. Aklınız olsun. Yine kaldı ki ilk senaryo dönelim. V P N kullanmıyorsunuz diyelim. Arkadaşlar sizin şu aranızdaki trafik Sunucuyla olan trafiğiniz şifrelidir. S S L ile korunur. Bakın uzmanım nokta net'e bile girseniz şurada gördüğünüz simgede bağlantı güvenli der. Yani siz kullanıcı giriş ekrana kullanıcı adı ve şifrenizi yazdığınız zaman bu bilgi arkadaşlar şifreli bir şekilde Uzmanım nokta net sunucusuna gelir. Uzmanım nokta net'in cevabı da şifreli bir şekilde bilgisayarınıza gider. Yani bunu V P N sunucunun o parolayı yakalaması, alması mümkün değildir. Ancak ne olur? Şifresiz, o veri şifresiz bir şekilde iletiliyordur sunucuya ki bu da tamamen sunucuyla kaynak alakalıdır, sunucuyla bağlantılıdır. O zaman parolanız buralarda yakalanabilir. Fakat YouTube'dur, Instagram'dır, Facebook'tur, bunlar zaten S S L'i kullanırlar arkadaşlar. Yani bilginiz bu arada çalınmaz, çalınamaz S S L'den dolayı. Bu internette gördüğünüz videoların çoğuna yakını V P N diye farklı yazılımlar yüklüyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayıdır ki parolalarını daha şu aşamada kaybediyorlar. Yani siz buraya bilgisayarınıza ya da te-, cep telefonunuza bir yazılım yüklerseniz bu V P N değilse zaten siz o yazılımı yüklediğinizde ve parola vesaire girdiğinizde otomatik olarak da sizin bilgisayarınızda şu aşamada parolayı çaldırıyorsunuz. Yani burada oluşan trafikte ya da V P N sunucuda falan çaldırmıyorsunuz. Tamamen burada keylogger ya da Truva atı vesaire gibi zararlı yazılımla bu aşamada parolanızı vesairenizi kaptırıyorsunuz ya da yazışmalarınızı kaptırıyorsunuz. V P N'ler arkadaşlar güvenli bir yapıdır ve tamamen aslında sizin gizliliğinizi sağlamak için kullanılır. Şimdi gelelim V P N önerisi isteyeceksiniz ki bazı videolarda var. Şimdi arkadaşlar ben size iki tane ücretsiz olanı tercih etmeye çalışıyorum. Bir tanesi burada gördüğünüz Psiphon ya da Psiphon. Bunu kullanabilirsiniz. Bu ücretsiz bir V P N yazılımı. Bunu kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Çok hızlı değildir. Bilginiz olsun. Yani çok hızlı işlemlerde bunu kullanamazsınız. Ücretsiz V P N arkadaşlar bulmanız oldukça zordur. Neden? Bulursunuz ama bunlar genelde belli bir kota uygular. beş yüz megabayt, bin megabayt. Çünkü bunların da ciddi bir maliyeti var arkadaşlar. Para kazanmaları gerekiyor. Siz buna para vermezseniz, V P N'e para vermezseniz e ne yapacak? Bu adam ya sizin datanızı satar ya da başka bir şekilde para kazanmaya başlar. O yüzden V P N'lerin, e, ücretli olması son derece mantıklı. Bir de V P N değil arkadaşlar. İkinci önerebileceğim yazılım işte burada gördüğünüz bir bir bir. Bu da internet gizliliğini sağlayan bir yazılım. Cep telefonuna vesaire yükleyebiliyorsunuz. Bu tam anlamıyla bir V P N değil arkadaşlar. Bu D N S'iniz üzerine değişiklik yapıyor ve burada gördüğünüz bir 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 D N S'ini kullanıyor. Artıları ne? Ee, çok hızlı D N S sorguları sayesinde internetiniz bunu kullanırsanız hızlanacaktır. Yine gördüğünüz bu platformlarda çalışır. Yine Windows'a da yüklenebiliyor arkadaşlar. Windows'a yüklediğinizde bir arayüzü var. Bakalım diğer ekranımda kaldı arayüzü, buraya taşıyayım.
Ya da bir saniye kayıt ekranını değiştireyim. bir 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 uygulamasını yüklediğinizde arkadaşlar işte şöyle bir uygulama bilgisayarınıza geliyor. Buradan açıp D N S sorgularınızı gizli hale getirebiliyorsunuz. Bir de e, şurada tercihler bölümünde yine bağlantıya girdiğinizde farklı seçenekler kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela aileler için bir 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 var. Buradan şunu yok seçerseniz herhangi bir sınırlı olmadan, sınırlama olmadan herhangi bir siteye girebilirsiniz. Bir yasaklama yoktur. Burada çocuk koruması yoktur. Yetişkinler için olan profildir. Kötü amaçlı yazılım engelli derseniz bu profilde sizi zararlı sitelerden uzak tutar. Bunu seçerseniz yetişkinlere yönelik içeriği engellersiniz ve kötü amaçlı yazılımları engelleyecek bir filtre devreye girer. Bunu da güvenle kullanabilirsiniz. Hem telefonda kullanabilirsiniz arkadaşlar, hem de bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kullanabileceğiniz çok fazla ücretsiz V P N yazılımı yok. V P N yazılımları genelde ücretli olur ve belli bir bütçe ayırıp bunu satın almanız gerekir. Mevcut internette arattığınız V P N yazılımları genelde ücretsiz gibi görünse de beş yüz megabayt, bir gigabayt gibi kotaları olur. Bunlar da zaten bir YouTube'a girdiğinizde dolacak kotalardır. Aklınızda olsun arkadaşlar. Özet olarak geçersek işte kısaca V P N'in çalışma şeklini, mantığını anlatmaya çalıştım size. V P N aslında tamamen gizlilik ve güvenlik için kullanılan bir yazılımdır. Doğru V P N yazılımını seçerseniz, gerçek bir V P N yazılımı kurarsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Parolalarınız V P N üzerinden çalınmaz arkadaşlar. Ama siz gidip işte Google Play'de veya internette V P N adı altında sahte yazılımları indirir ve yüklerseniz ve ücretsiz diye aratırsanız özellikle başınızın belaya girme ihtimali son derece yüksek. Bununla ilgili V P N konusuyla ilgili sormak istediğiniz bir şeyler olursa arkadaşlar videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.